Yılmaz Silah'tan herkese merhabalar. Evet, bir programımıza daha başladık diyelim. Bir videomuza daha başladık diyelim. Video atamadım yaklaşık bir 10-15 gündür arkadaşlar. O da niye atamadım? Makine kimya endüstrisine gittik. Ankara'ya gittik. Yetkili bayimizi aldık. Artık makine kimya bayisiyiz. Mermi, fişek satmaya da başladık. Bununla ilgili bir video çektim. Ama ne yazık ki telefonumuzla çekmek zorunda kaldık. Kameralarımız yoktu. O da kameralarımızda arıza yapıp resetleyince videoyu paylaşamadım. Bundan dolayı bilgi vereyim dedim. Bu arada bugün Ankara'dan bir arkadaşımız aradı bizi, Mustafa. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Bizi YouTube'dan görmüş, beğenmiş, ilgi ve alakasıyla ilgili görüşlerini bildirdi, mesaj attı. Ben de dönüş yapıp aradım kendisine. Buradan ona sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet, bayrama 2 gün kala bir tane misafirimiz geldi. Hemen gösterelim. Şöyle. Şunu bir kaldıralım. Evet, bugünkü misafirimiz Sarsılmaz Süperpoze. Şöyle. Gravür işlemeli. Çok güzel bir tüfek. Şimdi bu bize yıllık bakıma geldi. Aynı zamanda namlusunu boyama yapacağız. Abimiz değişik bir boya istedi. Bununla ilgili boyayı boyarken gösterelim size. Yani tüfeğimiz güzel bir süperpoze. Selektör enjektörlü, fişeği kendi fırlatıp atıyor attıktan sonra. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Tek tetik çift hareket. Yani tek tetik çift şey. Dilim dönmedi gene her zamanki gibi. Evet, şimdi bir sökmeye başlayalım. Bir işçiliğimize başlayalım. Hep beraber videomuza devam edelim. Evet, şimdi tüfeğimizi bir sökelim önce. Tabii şimdi öncelikle şuradan namlumuzun kayışını çıkaracağız. Yıllık bakım yapacağız. Şu kamerayı yakına alayım. En azından sökerken bütün işçiliğimizi görün. İleride size de lazım olabilir. Şimdi buradan kundağımızın vidalarını sökeceğiz. Evet.
Şoklarımızı sökelim. Hep beraber şunu da şöyle alalım. İlk şokumuz. İkinci şokumuz. Şimdi şoklarımızı söktük. Şimdi şuradan selektörlerimizi sökelim. Şimdi şunu şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bu şöyle. Bunlar enjektör ve selektörlü olduğu için bunu bu şekilde söktük. Evet. Namlumuzu söktük. Parçalarını, şoklarını, enjektörlerini, selektörleri, ıvır zıvır her şeyini. Şimdi bunu bir kumlama yapacağız. Tevsiye yapacağız gene hep beraber. Sonra ne yapacağız? Serekotumuza başlayacağız. Evet, şimdi ben bir kumlamaya geçeyim. Siz de oraya alın. Evet, kumlamamızı yaptık, tevsiyemizi yaptık. Şimdi astık. Boyamızı hazırlayalım. Hemen ben ondan sonra boyamızı atıp fırınlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi boya hazırlamaya geçeyim ben.
Evet. Fırınımıza verdik. Fırınımızdan çıkınca görüşürüz arkadaşlar. Evet. Tüfeğimizi kapladık. Şöyle gösterelim. Siyah serakotumuzu yaptık. Şimdi toplamaya başlayacağız. Şimdi bunu bir toplayalım. Bugün akşama yetiştirelim. Bugün Arife. Bakalım inşallah yetiştiririz. Akşama hep beraber izleriz. Evet, şimdi gelelim önce şoklarını bağlamaya. Şurada bir tane küçük pimi var. Tabi bunları özel olarak yağlayacağız. Ondan sonra yayımızı takalım. Şundan şöyle alayım.
Bu tarafa geçelim. Evet, burayı toparladık. Şimdi buna kırmızı bir tane arabacık takacağız. Şoklarımızı takalım. Hep beraber. Evet, şoklarımızı da taktık. Şimdi kayışımızı takalım. Kayış yerimiz. O neredeydi? İçerideydi.
Karışımızı da doğrayalım. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar. Bir tüfeğimiz daha bitti. Şöyle göstereyim size. Gravür işlemeli sarsılmazın süperpozesi, enjektör, selektör, namluyu boyadık. Yıllık bakımını yaptık ve tüfeğimizi bitirdik. Çok da güzel. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımız devam etmeye devam edecek. Buradan herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun. Bir Ramazanımızı daha bitirdik. Elhamdülillah. Kazasız belasız. Nice Ramazanlara dileğimiz de her zaman dediğimiz gibi hoşça kalın ve dostça kalın.